Sevinç Hanım, bakın yolda kimi buldum getirdim size.
Merhaba Sevinç. Ah benim biricik torunum. Nasılsın?
Berbat.
Aa, niye?
Niye kendisine sormuyorsun?
Yani Sevinç böyle bir günde.
Annem değil babaanne.
Pelin?
Hayır, o da değil.
Kim öyleyse?
Babam tabii ki.
Sen de kim bilir ne çocukluklar yapmışsındır. Peki İhsan nerede?
Yarım saattir tuvalette.
Ne yapsın? Öyle yemeklere bağırsak mı dayanır?
Sevinç, ne yapacağız? Ortalık darmaduman.
Bilmiyorum Feraye. Çocuklar haklıymış düğün istememekte. Bu iki inatçı keçi yüzünden evlilikleri tehlikeye giriyor. Keşke...
Aa, tabii ya. Ne oldu?
Memur bey, bu iki gencin evlenmesi için ne lazım?
Öncelikle yetkili bir nikah memuru.
Yani sizin gibi.
<laughs> Evet. Sonra nikah defteri ve cüzdanı.
Burada hazır.
Tabii bir gelin ve bir damat.
Buradalar.
Anne ne yapıyorsun sen?
Sizin baştan beri yapmak istediğiniz, bizim yapmamız gerekeni. Başka?
Bir de aileden olmayan iki kişi şahit olursa...
Menekşe ile İrfan Bey.
<laughs> Tabii. Ailelerin onayını da almak önemli.
Peki. Gelin benimle. Gelinin babası Yorgo Bey.
Yorgo Bey, kızınızın Başar Bey'le evlenmesine bir itirazınız var mı?
Tabii ki yok. Kendisini çok da severim babasına rağmen.
Damadın babası İhsan Bey.
İhsan Bey, oğlunuzun Pelin Hanım'la evlenmesine bir itirazınız var mı?
Benim itirazım Pelin'e değil, Alex'e, Nikos'a, Romulu'ya ve Dimitri'ye.
Böylece bu iş hallolmuştur. Buyurun Şeref Bey.
Sevgili konuklar, bildiğiniz gibi düğünler, bütün kırgınlıkların, kızgınlıkların unutulduğu, insanların birbirini seven iki kişinin hayatlarını birleştirdikleri bu tören vesilesiyle bir araya geldiği bir zamandır. Aramızda hangi nedenle olursa olsun kavgalarımızı bir kenara bırakıp Olayın heyecanını hep birlikte yaşamamız gereken böyle bir... Burada Sayın Pelin Kasapoğlu ve Sayın Başar Yıldırım'ın nikah töreni için toplanmış bulunuyoruz. Sizler evlenmek istediğinizi bildirdiniz ve evlenmenizde bir sakınca olmadığı görüldü. Şimdi bir de burada şahitlerin ve konukların önünde bu isteğinizi bir daha tekrarlamanızı istiyorum. Siz Sayın Başar Yıldırım, Sayın Pelin Kasapoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Aa. Ediyorum.
Siz Sayın Pelin Kasapoğlu, Sayın Başar Yıldırım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Efendim sizler de şahit misiniz?
Şahit.
Haydi.
Ben şahit.
Ben de belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. İmzalayın lütfen. Hayırlı uğurlu olsun.
Anneciğim.
Oğlum!
Kızım!
Aslan oğlum benim. Mutluluklar dilerim.
Baba, geç kalıyordun neredeyse.
Ya işte trafik kaza falan da vardı yolda.
Ya ya ya.
Sormayın, ben de köprüde takılı kaldım. Doğalgaz çalışması varmış.
Öyle mi?
Ya müzik yok mu? Çocuklar dans etsin biraz.
Aa İhsan Bey, ben size şarkı söylerim.
Sakın ha! Büzüküyü tercih ederim.
Vallahi çok güzel bir tören oldu. Yani parayla istesek olmazdı.
Hele senin paranla.
İhsan ille limon sıkacaksın.
Yani ne yalan söyleyeyim, memur bey çok güzel konuştu. Etkilenmedim desem yalan olur.
Doğrusu bende.
Bazı şeyleri başkalarından duymanız gerekiyor, değil mi?
Aklınızın başına geldiğine sevindim.
Bugün barışma günüdür.
Sadece bugün. Yarın belli olmaz.
Tamam.
Gidip şu barış elçisi nikah memurunu da tebrik ederim bence.
Tamam.
Memur bey tebrik ederim. Çok güzel bir konuşmaydı. Ağzınıza sağlık.
O kadar doğru ve güzel mesajlar verdiniz ki.
Aman efendim ne demek, bu benim görevim.
Sen.
O!
Şey bakın.
Seni kaşar seni.
O!
Benimdir. Bu yumruk da senin.
İnsan nereye ıskaladın?
Bu adam şerbetli.
Yakalayın!
Görürsün sen İrfan kapıyı tut. Görürsün şimdi halkların kardeşi.
Beyefendi buyurun.
İrfan sen ne yaptın ya?
Kapıyı tut dediniz, tuttum efendim.
Boş ver baba. İhtiyacımız yok nasılsa. Bak. Evlilik cüzdanı elimizde artık.
Oğlumuzu nihayet evlendirdik İhsan.
Biz de kızımızı.
Anne, baba. İkinize de bu güzel tören için teşekkür ederiz.
Nasıl hoş bir sürpriz hazırlamışız size değil mi? Anlamadınız bile.
Neyi?
Bak tören bitti hala anlamadılar. Sürpriz dediğim böyle olur işte.
Asıl sürpriz oteldeki davetlilere olacak.
Ya konuklar ne olacak?
Madem bugün barış ve anlaşma günü, ortak fedakarlıkla ortak bir yol bulabiliriz diye düşünüyorum.
Nasıl?
Şöyle, öncelikle Hayko ve Fedon en fazla birer şarkı söyleyebilirler.
<laughs> Tamam, tamam.
Ayrıca kuzeninin de büzüki çalmasına izin verebilirim. Fakat karşılığında senin bütün akrabaların Dumlupınar Marşı'nı söyleyecek.
Abarttın İhsan.
Tamam tamam, o zaman halay çekecekler.
Tamam ama halay başı sen olacaksın.
O zaman havuzda biter bu iş.
Niye?
Ben dayanamam, suya dökerim onların hepsini.
O da tamam. <laughs>
Tamam o zaman. Bir de o şahit olacak arkadaşına Türkçe öğreteceksin.
Peki ona da tamam. Ama sen ne fedakarlık yapacaksın?
Çok kararlı olduğum bir konuda geri adım atacağım.
Bu benim sende gördüğüm en büyük fedakarlık olacak. Ne yapacaksın?
Adımı konuk listesine tekrar yazacağım.
İyi de tören yapıldı. Herkese ne diyeceğiz?
Olsun canım, playback yaparız.
Nasıl?
Çocuklar söyledikleri lafları tekrar ederler, imza atıyormuş gibi yaparlar, tamamdır.
İyi de nikah memuru yok.
Kolay. İrfan gel buraya. Giy şunu. Çok güzel oldu İrfancığım.
<laughs> Elle de yakıştı İrfan.